Merhaba Donanım Arşivi ve videoma gelen ziyaretçilerim, bugün sizlerle birlikte AliExpress'ten nasıl para iadesi alınır, yani nasıl open dispute açılır bunu göreceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki arkadaşlar sizlere ki şuradan ben bir giriş yapayım. AliExpress'teki bulunan satıcıların %90'ı İngilizce bilmiyor ve %80, %90 her neyse Google Translate kullanıyor, yani çevirici kullanıyor. Bunun için sizin sakın böyle işte çok iyi cümle yazacağım, çok iyi İngilizce cümle yazacağım gibi kaprislere girmenize gerek yok. Dediğim gibi satıcıların %90'ı herhangi bir İngilizce deneyimi yok denecek kadar az. Ve AliExpress sistemi de bunu bildiği için Google Translate'ten oluşan çevrik cümleler gibi bu tarz şeylere de göz yumuyor ve onlar kendi içerisinde sistem olarak bunları hallediyorlar. Şimdi bugün sizlerle open dispute nasıl açılır bunu göreceğiz. Öncelikle open dispute açarken nelere bakmamız gerekiyor bunlara bir değinelim. Bizim open dispute açacak konumuz hangisiymiş? Şuradaki saatlerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saatlerin onay süresinin bitmesine bir gün 10 saat kalmış. Hemen bir open dispute için girelim arkadaşlar buraya. Şuradan open dispute diyor. Şuradan view detail diyelim. Hepsini birlikte görelim. Hepsini seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir günümüz kalmış. Buradan open dispute'u yapalım. Her saatim için yapacağım. Diyor ki size arkadaşlar burada hemen yapacağınız şey, eğer İngilizce bilmiyorsanız bugün amatör bir insanmış gibi, yani ben bugün bir AliExpress deneyimim yokmuş gibi sizlere bu videoyu sunacağım ki sizler çok rahat bir şekilde kafanız takılmadan işleminizi görün. Google Chrome kullandığınız zaman arkadaşlar hemen şurada bakın gördüğünüz gibi bir tane Translate logosu çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz, çevir diyorsunuz. Gördüğünüz gibi çevirdi. Ne diyor? Anlaşmazlık açmanız için bize şunlardan birini söyleyin diyor işte arkadaşlar. Eğer paketi aldınız mı diyor. Yani paketi aldınız mı? Hayır, paketi almadık. Koruma tükeniyor satın ancak paket transferi halen de bekliyoruz. Yani koruma günü, yani şey bitiyor. Bu onay süresi bitiyor ama gelmedi elimize diyoruz. Ve mesela bunlara tıkladığımız zaman arkadaşlar buradaki işaret düşer. Biz burada sadece bir tanesine tıklıyoruz. Veya paket nakliye tarafından geri satıcıya ulaştırıldıysa ve ürün size gene ulaşmadıysa buradan ikinciyi seçiyorsunuz. Veyahut da size gönderilen takip bilgisi yanlış ise buraya tıklıyorsunuz. Buradan da geri para iadesi alabiliyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar, yani ürünün bize ulaşmadı ama koruma süresi tükeniyor dediğiniz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya başka yapacağınız bir işlem kalmıyor. Aşağı kısmı ise arkadaşlar gelmemesiyle ilgili birkaç böyle detay bilgi yazmanız önemli. Onu yazarken de dediğimiz gibi böyle kapris yapmanıza gerek yok. Hemen şuraya çevir diyelim. Çok basit bir şekilde sizlerin çok rahat bir şekilde İngilizce bilmeyen arkadaşlarımızın çok rahat bir şekilde yapabileceği şekilde ben sizlere bugün bu videoyu hazırlıyorum. Ne diyelim? Şuraya hemen yazalım. Cümlenizin devrik olmamasını sağlamak için aralara nokta koymanızda veya virgül koymanızda yarar var.
Ve basit cümleler kurun arkadaşlar. Dedikten sonra paramı geri istiyorum. Hemen buradan kopyalayalım. Neden bugün bunu Google Translate'ten çeviriyoruz? Çünkü Türkiye'deki orana baktığımız zaman Çin'deki İngilizce bilenlerin sayısı Türkiye'den çok daha az. Onun için satıcılar zaten bu ilk mesajımı satıcı görecek. Onun için ben bunu satıcıya bu şekilde gönderiyorum. Ve gönderdik. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bize 11 iş günü gibi bir gün atadı. Gerçekten de uzun bir zaman. Neden bu kadar uzun bir süre adı aslında açıkçası pek de bilmiyorum. Her neyse ilanla ilgili bir durum vardır. Dediğimiz gibi arkadaşlar 11 iş günü içerisinde buradaki sorunumuz çözülecektir ve para iadesini alabileceğizdir. Eğer burada satıcı ki büyük %80'i bunların reddetmekte. Eğer open dispute'u reddederse burada anlaşmazlığı uzat diye bir seçenek çıkıyor arkadaşlar. Bu seçeneğe baktığımız zaman ise sizin sorununuzu AliExpress çözüyor. Ki bu durumlarda ise haklıysanız, ki biz burada haklıyız, %95 AliExpress sizin para iadenizi sağlıyor. Evet, bugünkü videomuzda bunun ibaretti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi open dispute açmak çok kolay bir işlem. Diğer videolarımızı izlemek için veya kutu açılımları rehber videolarımızı izlemek için de üst alandan çıkan banda tıklayarak bütün AliExpress ile ilgili olan inciğinden boncuğuna kadar arkadaşlar bütün videolarımızı o listemize tıklayarak izleyebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Videomuzu paylaşarak daha çok kişiye izlettirmeyi unutmayın. Ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olun.